2540 RP var. 376 lira. Alsam mı acaba ya? Bayağı şey var. Alıyorum. Aldım. Bakayım gelsin de. Toplu alamıyor muyuz? Hepsine böyle tek tek tıklayacağım mı? Aha. Aldım lan hepsini. Uf. Hazır mısınız? Kaç tane kutum oldu? Bu kadar mı? Hepsini aldım, bu kadar mı? Açıyorum. Bir dakika, şunu bir iptal edelim. Ama bir sürü şey geldi. 2000 puan var, oradan kutu al. Nereden alacağım? Nereden alıyoruz? Ha buradan. Ha buradan böyle. He tamam. Hangisini alayım? Orb var. Aa, burada kurama falan da var. Zed'in kuraması var. Başka hangi çarlarım var? Benim oynadığım çarlarda var mı mesela? Akali bilmem ne de falan. Yasuo var. Night Blossom. Freshly Spritz. Blossom Mastery. Sante var. Salla o zaman. Şuradan toplu bir şekilde alabiliyor muyuz? Tamam. İlk bunu açıyorum. Ama çok hızlı geçtim. Ne çıktı? Sentinel Olaf. Star Guardian Soraka. Götüme sokarım. Bu ne amına koyayım? İyi bir şey ver la. Oğlum bu ne lan? Trick or Treat Ekko. Arcana Lucian mı? Bu ne lan? Böyle bir kostüm varmış. Dark Cosmic Lissandra. Güzel kostüm. Strike Commander Camille. Zınk. Fuzz Fizz. Bu çıkmıştı zaten. Arclight Brand. Yani güzel kostümler ama oynamam. Astronaut Bard. Oğlum oynayabileceğim bir char var. Blitz support charlarını mı veriyor? Yani güzel kostüm ama bu da iyi, fena değil. Oo, işte bu. İşte bu. Sonunda verdi amına. Ah güzel. Spirit Blossom Vayne. İyidir. Primal Udyr. Bu ne amına? Infernal Varus. Güzel kostüm bu. Warrior Kingdoms Garen. Bakalım şimdi. Şimdi ucuz olan kostümleri birleştiriyorum. Şöyle. Amına koy. Çıkabilecek en kötü kostüm ya. 520 RP. Neyse bunu at. Abi ne kadar boktan, ne kadar. Siyah amumu verdi resmen bak. Normalde yeşil ya amumu. Siyahını verdi. <laughs> Oğlum niye 520 RP'lik siktir boktan kostüm veriyorsun ya? <laughs> Şansa bak. <laughs> Ananı s**eyim. Güzel kostüm aslında ama yani. Allah Allah ya. Onunu s**eyim. Oho. Güzel kostüm. Bu yeni çıktı değil mi? Abo.
Lan o çocuğu burada birleştirdim zaten. Brand'i birleştirdim, yine aynı kostümü verdin lan. Ana ne? <laughs> Benim bu şansım nasıl bir şans? Oha, kimse de yok böyle bir şey ya. O kadar kostüm arasından gitti bunu verdi. Aynısını verdi. Hangisini atsam bilmiyorum ki. Akshan'ı mı atsam acaba? Ya da Lucian'ı. Ya da bunu atayım. Allah'ım. Verdiği kostüme bak. 2013'te çıktı bu. Koyduğumun. Allah aşkına bu ne ya? 520 RP. Oğlum kaç kere çıktı bu? 20 kere 520'lik kostüm çıktı. Vay şansımı sikeyim. Bunu nasıl yapmışlar lan?
Devasa bir heykel. Sadece kafasının büyüklüğü 4 metre büyüklüğünde.
Bunu nasıl yapmışlar ama?
Aynen güzel. Ve ilginç yanı şu işte.
Hızlı ve Öfkeli 5 Brezilya Rio'da çekildi yani burada. Ha. Ne oluyor lan? Oh fuck. Onu ben alsaydım keşke. Neyse problem yok. Bizim çocuk birazcık gecikecek ama bir kilo aldı. Sıkıntı yok o yüzden. Birazcık dürtecek. Yapacak bir şey yok. La bir Q atayım lan. Allah Allah, herife vuramadım. Galiba oyun bitti burada. Kanka yeter ya. Kusacağım şimdi. Bu Vex'ten nefret ediyorum. Flash'ı yok onun. Gelse bir. Keseriz bu arada. Vay a**ayım ya. Nasıl oğlum? Bu kadar rahat kaçması da anlamadım. Güzel. İyi lan oğlum. Takım iyi. Taşıyorlar beni. Şu an wave pushlamayacağım. Diğer wave'in gelmesini bekleyeceğim. Onlarla beraber toplu şekilde adamın kulesine yıkacağım minyonları. Bota bir dive mı denesek acaba?
Ne? Abone mi geldi?
Okey. Low Elo'da oynamayı ne zaman bırakacağım? Ya Zabi ile falan karşılaşayım da. Ondan sonra çıkarız. Aziz abi bulamadım bir türlü. Galiba Aziz abinin Elo'sunda geçmişim lan. Yanlışlıkla. Anla ki.
Aziz abi ciddi mi atıyorsun disi yoksa aranız iyi mi anlamadım. Ciddi atıyorum kardeşim. Ben DJ Jaxres. Dur bakayım. Aa şey. Bir dakika. Kaba sakaldan RP'yi alayım. Arkadaşlar şimdi kod göstereceğim size chatten. Hemen şey yapın, tamam mı? Hemen alın. Al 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 çabuk. Alıyor musunuz? Aldınız mı? Çabuk alın. Alıyorum bunu. Hangisini alacağım? Test bunda mastery falan var. Buna gerek yok. Bunu alayım. Tamam. Efe 7. ekli olsun, hoş geldin kanka. Ananı s**eyim lan, oyun bulmuş. Abi sırf bir dahaki gösterişinde alabilmek için klavyede hızlı yazma antrenmanı yapacağım günde 6 saat. Ona gerek bile yok. Direkt gözlerinle oku yap, kopyala yapıştır yap. Öyle de olur. Sezon 13'ün gelmesine ne kadar kaldı? Abi kod kabul etmiyor, deniyorum. Nasıl olmuyor lan? Bana şey Discord'dan photochat'ı atsana bir. Nasıl olmaz? Anlamadım. 14 Kasım 23.59'da bitiyormuş. O zamana kadar Grandmaster olur muyum peki sizce? Hayır, Trine alma ya. Trine alma. Hayır hayır hayır. Hayır. Trine al. Ananı sikeyim. Renata artı Trine var. Trine mid galiba ya. Aynen Trine mid. Okey, güzel. First strike iyi oluyor Trine'e karşı. Adam ilk vuruşu genelde atamıyor ya. Sürekli biz atıyoruz, o yüzden güzel oluyor. Ve herifte kemik zırh da yok ve armor girmiş. Armor'u falan var. Bayağı iyi. Tamam, ölmem muhtemelen ya Trine'a. E'mi kötü kullanmazsam, yani E'yi güzel kullanırsam muhtemelen ayarlarız. Bu arada takımda Ferit var. 818 puan. Bak bayağı Grandmaster'lar falan gelmeye başladı. Az önce mesela Master Stack'lar geliyordu. Şimdi Grandmaster'lar gelmeye başladı. Yani maç kazandıkça elomuz da artıyor. Mesela bu maçları iyi oynarsak, kazanırsak falan daha da yukarı atabilir. Böyle Challenger falan gelmeye başlayabilir. MMR bayağı yükselir çünkü. Abi yine olmadı, neden? Sende bir sıkıntı var kardeşim. Sistem 32 sil, tekrar yükle. Gel bir Q atayım la first strike. E gel bir la.
My rule is iron.
La gel la.
My will is steel.
Ha. Şimdi bu matchup'ta herifi kesmeye çalışmıyoruz arkadaşlar. First strike geldikçe adama dalıyorum kısa takaslarla.
My crest is merely the first of many crowns.
Ondan sonra geri çıkıyorum. First strike'la gold kasacağız sadece. Herifi kesme gibi bir şansımız yok. Gank almadığımız sürece. Q ile full can oluyor zaten bir anda. O yüzden gerek yok.
Kneel before or bleed out.
Bu minyon ölecek muhtemelen. Ha, güzel. Baksana herif Q bile basma gereği duymuyor. Doran kalkanı falan da var. İkinci şans ürünü var.
Power is a
Sürekli can dolduruyor zaten adam. Bak gördünüz mü? Kaç gold? 30 gold geldi. Bu şekilde para kasacağız sürekli. Adamdan daha önde olacağız. Tabi farm da yapmamız lazım bir yandan.
There's room for the crown.
Onların
Can't wait.
yapma, vurma vurma. Şaka şaka yaptım. Kudumu çocuk.
Lives are short, unlike my legacy.
Lan ne yapıyorsun?
Geber. Geber.
A true queen can subdue anything.
What?
This off as a business expense.
Ananı ya.
It's just business.
Neyse okey.
It doesn't matter who strikes the first blow.
Böyle yapmak daha iyi sanırım. Bayağı iyi gold kastık ama ya. Kill de aldık. 3 kill almış Graves. Daha ne?
I'll do now.
Herif 3 level takılıyor lan. 300 canı var zaten.
My rivals.
Zekicik. O değmedi mi ya hortum? Değse adamın çok fena canını yakardım.
Murder isn't personal. It's fun.
Ay, şakam ya. Yardım.
Queen's command.
Abi öldü bir de. Sen ne yapıyorsun maymun ya? Ne yapıyorsun ama? Tipe bak. Maymun piç. Ne yapıyorsun? <laughs> Kuduruyor train ya. Kuduruyor. Şş, sakin boy. Sakin. Kodumun çocuğu ne yapıyorsun? <laughs> Tipe bak a**ayım ya. Train player'lar harbiden maymun ya. Güzel. Bu herif niye böyle oldu? 2-0 oynuyordu. O kadar Graves falan gank attı.
After this, all of Elysium will know what I'm capable of.
Evet, bu aralar yayın açmıyorum. Son 2 gündür zaten hastaydım. O yüzden açmadım. Açamadım.
They fear my
Yanlış kişiye öldüm. Aa, güzel.
I killed for this crown. Fear what I do now.
<laughs> Maymun. Maymun seni maymun. <laughs> Amına kodumun maymunu. <laughs> Ben seni bilmiyor muyum?
Wait.
Bu mu? Bu ya.
Ruling is one part grace, two parts threat.
Boşu boşuna eksi golda girmeyeyim şimdi. Boga boga train. O herifler bütün direkleri almış lan. Ben biz aldık zannediyorum. Hepsini. Ha bu. Kaçtı mı oradan?
Glory of life, but there's also
Güzel.
fear queen reigns longest.
Selamun aleyküm. <laughs> Oğlum bu top lane'in hali ne lan? Hadi oğlum. Ah be. <laughs> Dalacağım vallahi, sıkıldım ya. Öldük. Renata'ya öldüm lan. İyi. Renata'ya gitti ki. Onu keserseniz bayağı word bu arada. Tamam word. Ha word. <laughs> Onu da kesin. Zınk zınk zınk. Başladı. İyi gibi ya. Bitkinlik yemesem aslında kesermişim.
A victory is sweetest when it leads after this, all
Hangisi sporcu? Graves. Ferret var ya oğlum. Wildcats'teki jungle. O işte. Oha. Herif öldü. What the fuck? <laughs> Hiç beklemiyordum ha öleceğini.
and I do love
Çok hasar yedim. Base atsam daha iyi olur aslında ya. İtemim bitti. Jace de yok ediyor. Hemen geliyorum. Alırız bence zaten ya. Graves çok vuruyor baksana ejdere. 500-500 vuruyor. Aa ölmedi lan.
is only the first step. With me as queen, Christina will reign forever.
Nice. Ne oluyor? Oha. <laughs> Oğlum o hasarlar ne lan? Zhonya alacağım. Zhonya Rabadon. Dümdüz. Çok garip bir oyuncu ya.
For years, these queendoms have squabbled.
Bak şimdi. Ekko buraya gelecek. Yani gelmesi lazım mantıken. Ama gel. Aha. Gördünüz mü? 5000 IQ'yum ya. Yemin ediyorum 5000 IQ ama. <laughs> Ama bizim takım tuttu mu? Hadi oğlum. Oy. Bravo bravo, işte bu. Helal olsun. Çünkü oradan direkt base'den direkt barona koşacak ya. Direkt orada bekledim. Burst'ı attım, herif tek yedi zaten. Uf, birisi yaptı. Çok iyiydi. Bu herife tek atar mıyım acaba? Dur bakalım. Gelecek mi? <laughs> Sıçıyorduk az kalsın. Mej'i alacağım ya. <laughs> Anlıyorum hocam. Oğlum salın herifler çıksın da base'den. Ama Renata'yı kesemedim. Olsun, güzel maç. 260'ız. Kaç puan başlamıştık? 200. 3 win 1 lose. Bu maçı da winleyebilirdik aslında da bu çok zor maçtı ya. 4 kişi intlemişti. 24 LP ne kadar fazla veriyor ya. İlk başlarda yani bu çarı kasarken ilk başlarda çok fazla lose aldım. Normalde daha fazla da verebilirdi. Yani 26-27 puan da verebilirdi. Ama şu anki puan da iyi yani. 47 binde 260 puan. İyi değil mi? Bence iyi. Bayağı win rate'i falan da düşmüştü bu çarın. %58 win rate'i falan da şu an 62 oldu. Yine topladı yani.
By brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.